Evet, selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili yaylar. Ağustos ayı için bir bakım yapalım dedim. Bakalım nasıl olacak, neler çıkacak. Hayrınıza olsun. Kolektifte ortak alanda olan tüm negatiflerden Yaradan'a sığınarak bir de şöyle bakalım şunu alabiliriz. Bir de melek kartıyla başlayalım. En kötüsünü arkanda bıraktın ve önceden zor gördüklerini şimdi kolaylıkla aşıyorsun. Şimdi bu güzel bir mesaj. Sen şimdi hayatındaki zorlukları geride bıraktın ve önceden zor gördüğün şeyler birer tecrübe olmuş ve onların bir benzerini gördüğün zaman ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun diyor. Şifa olsun. Şimdi fincanın dış kısmına bir bakalım. Ağustos'ta yaşayacaklarına dair bir ipucu olması dileğiyle. Seni çok yormuşlar, çok yıpratmışlar, çok zarar görmüşsün. Ancak bunu dile getirememişsin. Böyle bir içine atmışsın ve demişsin ki zamanı gelince belki de bunların hepsinin hesabını bir şekilde ilahi adalete verirsiniz. Ama üzmüşler, ama ağlatmışlar. Böyle göğsünde, göğüs kafesi gibi o kısımda biraz böyle ağrı, sızı, acı, yanma var gibi hissettim o kısmı. Şimdi orası iman tahtasıdır. Tam şöyle tak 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 parmağınızla ya da avuç içinizle yumuşak vuruşlar gerçekleştirebilirsiniz. O biraz sizi harekete geçirir, canlandırır ve oradaki düşük frekansı normale getirir. Onu da yapın. Buradaki üzüntünüzü daha kolay atlatırsınız. Yani bir şeylere takılı kalmışsınız. Bakalım. Bir yolculuk esnasında gerçekleştiğini hissettim. Bir yolculuğa çıkarken, pardon, bir yolculuğa çıkarken birilerinin sizi üzdüğü görünüyor ya da üzme ihtimali. Bu yolculuklara çıkmadan önce bol bol koruma duası yapın. Ayet-el Kürsü, Nas, Felak, niyet, yani inancınız ne yöndeyse korumalar yaparak <clears throat> bu burada göreceğiniz ya da bir yolculuğa çıkmadan sadaka vererek bu yolculuğun kolay, güzel ve olumlu şeylerle geçmesi niyetiyle sadaka vermenizde fayda var yolculuk öncesi. Bir 5000 ya da katları olarak birine para vermişsiniz, onu bekliyorsunuz. Onu almanız gerekiyor ki bir şeye başlayasınız gibi bir durum var. Ağustos'ta bakalım. Bu inatçı biri, yani sizin inadınıza böyle inat şeytandandır. Kişinin de biraz hislerinin bu şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Borçlarınızı alma konusunda, verdiğiniz paraları alma konusunda Biraz zorluk çekmiş olduğunuz görünüyor, çekeceğiniz görünüyor ama kolaylıkla olsun diyorum ya, hayatta kolaylığı seçin. Bazı şeylerde zorluğu seçme sebepleri insanların şudur. Ailede şey derler. Biz küçükken ne derlerdi büyüklerimiz? Zor olan şey güzeldir. Zoru başarmak güzeldir, değil mi? Bu hayatımızda her yolda, her koşulda, her aşamada bu bize böyle kodlanıyor. Maalesef ki böyle kodlandığı için de diğer işlerimiz de böyle oluyor. Hayır, kolay güzeldir, kolaylıkla para kazanılır, kolaylıkla hayatı yaşarsın gibi düşünebilirsin. Burada aileden, atalardan geçmiş bu kodlamayı iptal ediyorsun ve yerine kolaylığı seçiyorsun. Ondan sonra bak gör paranı nasıl kolaylıkla alacaksın. Tamamen düşüncelerini değiştirmen, bakış açını değiştirmenle de alakalı. Ailende ya da hayatındaki kişiye vereceğin bazı fikirler var. İş fikirleri bu, onu çok iyi bir noktaya getirecek. Hatta zengin bile edebilir ki seni dinlerse. Sen onun arkasında durup her zaman destek olmuşsun, olacaksın da bir iş, ortak bir iş yapacaksınız ya da ailede senin bu desteğin sayesinde o kişi iyi paralar kazanacak. O kişiyi bazı şeylere karşı uyarıyorsun görünüyor. Uyardığın için de bu kişi çok şanslı ve sen de bu konuda kendine de bir yol haritası çizmiş olacaksın. Bir başkasına verdiğin aklın başarı getirdiğini görünce özgüvenin artacak ve bunun vesilesiyle kendine olan inancın arttığı için kendi işlerine odaklanıp daha iyi bir noktaya geleceksin. Bu bir iş başvurusundaki çekingenliğini atmakta olacak. Seni iş için çağıracaklar gibi görünüyor. Bir görüşme, ön mülakat mı diyorsunuz, bir şey mi diyor, görüşme mi deniyor? Onu gerçekleştireceğin görünüyor. Bunun için de biraz cesarete ihtiyacın var. Bak şuradaki gözyaşlarını, o çekingenliği, o üzüntüyü atman gerekiyor. Ay burada da kesin başıma öyle bir şey gelir düşüncesiyle gidersen gelir. Böyle giderken böyle dik duruşlu, dik omuzlu, tamam mı? Mutlu, neşeli, olumlu, o minnetsiz halinle git. Olursa olur, olmazsa olur, olmaz de, tamam mı? Olursa olur, olmazsa olmaz. Ben Yaradan'a inanıyorum, güveniyorum ve biliyorum ki o benim hakkımda hayrıma olan şeyleri gerçekleştirir inancıyla git. Tam böyle imanla git. <laughs> Tam böyle inançla git. Bak yüzün gülüyor, görüyor musun? <laughs> Ağzın bir metre açık, kahkahalarla gülüyorsun. Artık sana böyle yalan söyleyenleri, bak yalan söyleyenleri anlıyorsun.
Saçını böyle at kuyruğu bağlamış birisi var. Böyle seni güldürüyor, neşelendiriyor ama artık aynı tuzaklara düşmüyorsun. Aynı yalanlara inanmıyorsun. İnanmayacaksın görünüyor. Yani kimse seni kolay kolay kandıramayacak. Güzel bak, bu değişim güzel hayatında. Üzücü de olabilir. Sevdiklerin yapmışsa buna üzülüyorsundur. Çünkü sevdiğin insanlarla mutlu, huzurlu yaşamayı istiyorsundur. Herkes gibi. Burada seni üzmüş olmaları biraz sende büyük gelişmelere de sebep olacak. Ama üzülmeden de iyi olmayı, üzülmeden de hayatı güzel yaşamayı seçiyorum demende fayda var. İlla ki bir tecrübe edinmenize gerek yoktur birileri aracılığıyla. Hayatı bakış açınızla da anlayabilirsiniz. Evet, burada bir kayınvalide ya da işte yaşlı bir kadının hastalığı, ağırlığı ile ilgili bir gelişme olacak görünüyor. Allah iki rahmetinden birini versin denir ağır hastalara. Şafi ismi hürmetine şifa versin. Hayatınızdaki bazı ağırlıkların kalkması ya da bazı ağırlıkların hayatınızda var olması demek belki de oradan bir kapının açılacağı demektir de bakın. Ama bu ağırlıklar kalktığı zaman senin tavrın önemli. Burada 3 ay kadar bir üzüleceksin. O yüzden üzülmek istemiyorsan bu kişinin ardından ya da bu kişi için hakkını helal et. Ya da güzel sohbet et gibisinden de olabilir. İçsel olarak hakkını helal et bu kişilere. İçsel olarak çok savaşmışsın bu kişiyle, ruhen, kalben. Çok hakkını savun. Bak burada seni çok karanlıklarda tutmuş. Çok karanlıklarda tutmuş bu kişi. Hatta orayı hemen geçeyim. Gideyim de yıkayayım fincanınızı. Yani size çok acı çektirilmiş. Ay sıvıymış, dur akıtayım. Ben de belki sıcaktan kurumuştur diye düşündüm ama daha kurumamış. <laughs> Şimdi buradaki içsel savaş size birini hatırlatmıştır. Annenizi, babanızı, işte belki size eşinizle alakalı, bekarsanız işte arkadaşlarınız vesaire, çevrenizde size birini hatırlatıyor bu yaşlı kişi ve siz onu ona çok benzetiyorsunuzdur. Ve o yüzden böyle tam sanki sevemiyorsunuz. Bakalım. Çünkü tetikler. Birinin davranışı. Ya insan otobüse bile binse böyle şehir içi veya işte bir yere gidersin, bir dışarı çıkarsın, birini birine benzetirsin. Senin hayatındaki o kişiyi hatırlatır ve tetikler o duygunu. Bakalım sen ne yapacaksın? Öfken var mı? Kinin var mı? Bedduan var mı? O önceden diyorsun ya affetmişimdir, ben hiç kötü düşünmem diyorsan aynısının benzeri tekrar karşına çıkar. Sistem seni dener, bakayım unutmuş mu bu kişiyi? Ay, hakkını helal etmiş mi? Çünkü helal edersen para akışın kolaylaşır. Şimdi sen diyeceksin ki beni üzmüş, gözyaşı döktürmüş kişiye Ben nasıl hakkımı helal edeyim? İşte tam o noktada helal et. İçsel olarak helal et. Gidip de yüzüne helal et demiyorum. İçsel olarak helal et. Bak ondan sonra nasıl işlerin açılacak, kolaylaşacak. Sen bir otur bir düşün. İş teklifi bekliyorsan, bir yerden haber bekliyorsan, oradan haber gelecek mi diyorsan, bir önce bir otur yalnız, bir kağıt kalem al. Kimlere hakkını helal etmediğini yaz. Hepsine sırayla hakkını helal et. Sana yaşattıkları olayları hatırla ve de ki bana bu yaptıkları olayların karşılığını ben Yaradanımdan bekliyorum. Bolluk, bereket ve para olarak bana gelsin. Anladınız mı? Mesela biri senin hakkını yemiştir, paranı yemiştir, gözyaşını akıtmıştır. Bunların karşılığını Yaradan'dan hayatta sağlık, bolluk, bereket, para olarak bekleyin, isteyin, dileyin. Niyet edin buna. Bak şurada da 3 kişinin konuşması var. Sen 2 kişiye derdini anlatmışsın. Onlar da seni sevgiyle, aşkla güzel bir şekilde dinlemişler. Sana destek olacak 2 kişi var. Bak bu kardeşlerin de olabilir, yakınların da olabilir ama sana destek olacaklar maddi manevi. Ve siz aynı trene, aynı işte ata, aynı yürüyüş yolunda birlikte giderek bu yolculukta bu iki kişiyle birlikte çok güzel bir zaman dilimi geçireceksiniz. Bu iş, isterseniz tatil, isterseniz bir iş anlaşması, isterseniz bir yolculuk ama güzel şeyler bekliyor sizi, söyleyeyim. Evet, Ağustos'unuz güzel geçsin, şifa olsun, hoşça kalın.